Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz olmayı unutmayalım. Beni desteklerseniz sevinirim. Beğendiğiniz videoları e, beğen, beğeni yapıp ve yorum yapmayı unutmayalım. E, bugün sizlere bu güzel modeli anlatmaya çalışacağım. E, ortasını mekik yaptım, kenarları iğne oyası. E, renkli ipimi mekiğime doladım, alt ipimi bağladım. E, beyazdan saracağız ortasını. O yüzden beyaz ipime sabitledim. Hemen alt ipimle üst ipimi birleştiriyorum. İki tane ilmek atıyorum. Bu şekilde. İpimi açıyorum. Hareket etmeyen kısım üstte, hareket eden kısım altta kalıyor. yirmi tane ilmek atacağız. yirmi tane ilmek attım. İpimi sıkıyorum. Buraya altı tane pırpır yapacağız. Hani siz küçük olmasını isterseniz daha az da yapabilirsiniz. Ben altı tane pırpır yaptım. Bir tane pırpır yapıyorum. İki tane ilmek atıyorum. Her pırpırın arasında iki ilmek olacak. Bir pırpır yaptım. İki ilmek attım. Pırpırların aynı boyda olursa daha güzel durur. Ona dikkat edelim. dört, iki, dört, beş oldu. Altıncıyı da yaptım. Tekrar yirmi tane ilmek atacağım. yirmi tane ilmeğimi attım. Alt ipimi çekiyorum. Bu şekilde. Hemen buraya iki tane ilmek atıyorum. Tek ipe. Her arada atalım arkadaşlar. Daha e, düzgün duruyor. Tekrar alt ipimi birleştiriyorum. İki tane ilmeğimi atıyorum. İpimi aralıyorum. Hareket etmeyen kısım üstte, hareket eden kısım altta kalıyor. Tekrar buraya yirmi tane ilmek atacağım. Bu şekilde ikinci e, gülümü de tamamlayacağım. üç tane çiçeğimi tamamladım. E, videom uzun olmasın diye arka planda yapmaya çalışıyorum. Hemen buraya iki tane ilmek atıp pembe mekikteki ipimi kesiyorum. Onu hemen yakalım, kaçmasın. Şimdi alt ipimi tekrar birleştiriyorum. Yeşil yapraklarımızı yapacağız.
Bir, iki tane ilmek attım arkadaşlar. Hemen ipimi aralıyorum. Buraya on dört tane ilmek atacağız. on dört tane ilmek attım. beş tane pırpır yapacağım. Bir pırpır, iki ilmek. Bir pırpır, iki ilmek. Siz isterseniz altı tane, yedi tane de yapabilirsiniz. Ben beş tane yaptım. sekiz tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpimi sıktım arkadaşlar. Tekrar alt ipimi birleştiriyorum. bir, iki tane ilmek attım. Alt ipimi aralıyorum. Hareket etmeyen kısım üstte kalıyor. yirmi tane ilmek atacağım. yirmi tane ilmeğimi attım. İpimi sıkıyorum. Alt ipimi çekiyorum. Bu şekilde oldu. Yani bunu yaptık arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Hemen ipimi sıktım. Tekrar buraya sekiz tane ilmek atacağım. altı, yedi, sekiz. Tekrar beş tane pırpır yapalım. dört oldu. Ve beşinciyi yaptım. Tekrar on dört tane ilmek atacağız. sekiz, dokuz, on. on dört tane ilmek attım. İpimi sıkıyorum. Hemen alt ipimi çekiyorum. Birinci yaprağımız hazır oldu. Bu şekilde. Şimdi tekrar alt ipimi birleştiriyorum.
Bir, iki tane ilmek atıyorum. Tekrar ipimi açıyorum. Buraya da aynı yaprağımızı yapacağız. on dört tane ilmek atıyoruz. beş tane pırpır yapıyoruz. sekiz tane ilmek atıyoruz. İpimizi birleştirip yirmi tane tekrar ilmek atıp ipimizi sabitliyoruz. Tekrar sekiz ilmek, beş tane pırpır, tekrar yirmi tane ilmek atacağız. Yapraklarımı da tamamladım arkadaşlar. on dört tane ilmek, beş tane pırpır, sekiz tane ilmek, ipimizi birleştirip yirmi tane ilmek atıyoruz. Tekrar ipimizi sıktıktan sonra sekiz ilmek, beş pırpır, on dört tane ilmek atıp ipimizi sabitliyoruz ve ben hemen yeşil ipimi kesip yaktım. Şimdi beyaz ipimle hala alttaki ipim duruyor. Onunla etrafını üç dört tur döneceğim. Bu şekilde bir alttan bir üstten gelecek şekilde yapacağız. Birkaç tur bu şekilde dönelim. Ben dört beş tur döndüm. Hani sizlere kalmış ne kadar dönmek. Hemen tersten ipimi kesiyorum. İpimi yakıyorum ucunu. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi e, iğne kısımlarını yapacağız. İpimi iğneme geçirdim. Yine aynı renk kullanıyorum. Hemen ipimi alttan tutuyorum. İlk pırpırımın içinden ipimi sabitliyorum. Yandaki pırpıra geçiyorum. Zürafa yapıyorum. Bu şekilde altı tane pırpırımı zürafayı yapıyorum. Çok bol bırakmıyorum aralarını. Bu şekilde hemen ilk başladığım zürafanın içine geri dönüyorum. Tekrar yandaki zürafama batıyorum. dört tane kaldı. Eksiltiyoruz arkadaşlar. Tekrar başa döndüm.
Tekrar başa geliyorum. İki tane kaldı. Hemen başı tekrar geliyorum. Bir tane kaldı arkadaşlar. Hemen birincinin tam ortasından ipimi sabitleyip hafif bir çektiriyorum. Daha düzgün dursun diye. Bu şekilde. Hemen buradan ipimi kesiyorum. Ben hepsini tamamlayıp e, tekrar göstereceğim arkadaşlar. Hepsini tamamladım. E, şimdi yanlarına kordon geçeceğiz. E, biraz ipimi iğneme uzun bıraktım. Bu şekilde biraz uzun yapıyorum ki e, rahat geçelim. Hepsini tamamlayayım. İlk pırpırım içinden batıyorum. İpimi sabitliyorum. Alt, e, ipi alttan yürüteceğim. O yüzden uzun bıraktık. Hemen buraya batıyorum. Tekrar yan tarafa zürafaya geçiyorum. İpler yürüyor arkadaşlar. Alt ipim hep yürüyecek. E, en üstünü iki kere batıyorum. Bir sağdan bir soldan olacak şekilde. Tekrar hemen bu tarafa atlayalım. Bu şekilde. Ve en alttaki pırpırımın tekrar içine batıyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi alt ipim hala alt, e, alttan geliyor. Elimden destekliyorum onu. En alttaki tekrar pırpırımın içinden batıyorum.
Ve ipimi bakın birleştiriyorum. Yani iki çiçeği birbirine birleştirdim. Aynı işlemi buraya da yapacağım. Tekrar hemen yan zürafama geçiyorum. Bu şekilde etraflarını dönelim arkadaşlar. Sonuna kadar geldim arkadaşlar. Hemen iplerimi buradan kesiyorum. Tersten yakalım. Çiçeğimi tamamlamış oldum. Böyle oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.